Asiye'nin gözleri geçmişin izlerini taşırken, Yusuf'un sessizliği bu defa daha çok şey söylüyordu. Konağın taş duvarları bile yaşananların ağırlığını hissediyordu artık. Azra'nın beklenmedik gelişi, dengeleri bir anda alt üst etti. Herkes onun sıradan bir misafir olduğunu düşündü ama o elinde geçmişin karanlık defterleriyle gelmişti. Meryem'in sessiz adımları, konağın avlusunda yankılandığında, içerideki fırtınadan habersizmiş gibi görünüyordu. Oysa yüreğinde taşıdığı öfke, buz gibi bir rüzgar gibi yaklaşmakta olanları haber veriyordu. Zeynep, Yusuf'a doğru bir adım atmaya hazırlanırken, duyduğu tek kelimeyle dona kaldı. O kelime, yıllardır gömülmüş bir sırrın kilidini açmıştı. Karan'ın gizlice dinlediği konuşma, geçmişte yaptığı hataları tek tek önüne serdi. Ama artık geri dönmek için çok geçti. Bahar'ın gözyaşları, Ali'nin masumiyetine düşen ilk gölgeydi. Oysa Bahar sadece adalet istiyordu, yıkım değil. Fakat bazı sırlar öyle derin ki, ortaya çıktığında sadece bir kişiyi değil, herkesi yakar. Gece ilerledikçe konağın içinde gerilim tırmandı. Esma, neyle karşılaşacağını bilemeden odasının kapısını açtı. Karşısında beklenmedik biri duruyordu. Yüzünde tanıdık ama yabancı bir ifade. "Sen, buradaydın," cümlesi, tüm dengeleri yerle bir etti. Herkesin unuttuğunu sandığı bir geçmiş, şimdi yeniden kanıyordu. Bir fısıltı, bir mektup, bir bakış, her biri gelecek bölüme açılan kapının anahtarıydı. Sular durulmadan önce, fırtınanın en serti yaklaşmak üzereydi. Ve bu defa kimse hazırlıklı değildi.